Personally, I'm lo- I'm not looking uh, especially my performances. I'm more focused in the in the team performances because this is the most important, because we know everybody that when the team is going well, also in the personal in the personal aspect, uh, you can be better. Uh, of course, I'm here to help the team and, and to do it the best for the team and also for myself. Uh, we are trying to do the best. Uh, until now, we are uh, creating actions. We are uh, uh, scoring in a lot of uh, games, uh, but um, I will say we are unlucky. Uh, we are not focused enough in, um, in the defensive part.
Açıkçası ben kendi kişisel performansımı değerlendirmiyorum. Ee, Daha çok takımıma yapmış olduğum hizmet üzerinden e, o konuyu değerlendiriyorum. Bir takım iyi olduğu zaman, e, takımım iyi gittiği zaman bu doğal olarak ben de bu takımın bir üyesi olarak e, benim de değerlendirmem iyi yapılacaktır. Bu anlamda takıma vermiş olduğum performansa daha fazla önem veriyorum. Takımın için, takımım için iyi olmasını sağlamaya çalışıyorum. Ee, baktığınız zaman birçok maçta çok iyi oyunlar ortaya koyduk. Pozisyonlara girdik, gol attığımız ama kazanamadığımız maçlar oldu. Bir şanssızlığımız olduğunu düşünüyorum. Belki biraz defansif anlamda daha dikkatli olmamız da gerektiği e, durumlar var.
Of course, everybody knows that it was gonna be um, a very hard uh, opponent and game. Uh, we need to prepare well, of course, uh, to keep uh, the zero behind, to don't concede the goal, because we know everybody how gonna how hard it's gonna be for um, winning this game. Uh, the team, uh, of course, in the home games, uh, we need to get the best uh, result. Uh, yeah, we need to prepare well uh, because, as I said before, uh, it's a big opponent and we, we need to care uh, and to be careful in uh, every aspect.
Ligin liderine karşı, iyi bir takıma karşı oynayacağımızı biliyoruz. Bu maçın zorluğunun farkındayız. E, fakat burada kendi evimizde oynayacağız. Bizim için öncelikle e, skoru kendi adımıza sıfırda gol yemeden tutabilirsek e, gol bulma şanslarımız olacağını düşünüyorum. Bu anlamda hazırlıklarımızı yapacağız. Zor bir rakibe karşı oynayacağımız için, zor bir maç oynayacağımız için e, bugünden itibaren en iyi şekilde hazırlanmaya çalışacağız.
And in every game, what we are doing always in our home games, we are trying always to win it. Of course, as I said before, it's not gonna be easy because against us is Galatasaray, but uh, in home games, uh, we'll, we'll give our best uh, for to win this game.
Şunu da eklemek istiyorum. Tekrar söylemek istiyorum. Burası bizim evimiz. Kendi evimizde oynayacağız. Galatasaray'a karşı oynayacağımızı biliyoruz. Zor bir maç oynayacağımızı da biliyoruz. Fakat kendi seyircimiz önünde daha fazlasını yaparak bu maçtan daha iyi bir sonuç almayı umuyoruz.
Yeah, of course, if you um, uh, see the table, we are not at the best uh, at the best ranking. Uh, We are, let's say, in the most of the games, uh, we're doing actually not bad games. We are creating, like I said before, we are scoring. Um, but uh, also you need to defend well sometimes and to don't uh, let the opponent get a lot of chances. And I think what we're gonna do exactly against Galatasaray, and needs to start also from this game, like being solid uh, defensively, because in our attack we know that we're gonna find uh, the solutions and we're gonna score.
Lig tablosuna baktığınızda bizleri de çok memnun etmeyen bir durumda olduğumuzu düşünüyorum. Çok daha iyi yerleri hak ettiğimiz için böyle bakıyorum. Ee, içeride oynanan maçlara baktığımızda da gerekse dışarıda oynadığımız maçlarda da aynı durum hakim. Ee, birçok pozisyona giriyoruz, pozisyon üretiyoruz, yaratıcı bir oyun ortaya koyuyoruz. Bazılarında gol atıp öne de geçiyoruz. E, fakat defansif olarak da aynı şekilde dikkatli olmamız gerekiyor. Rakiplerimizin gol bulmasını engellememiz gerekiyor. Defansımızı zaten sıfırda tuttuğumuz zaman, gol yemediğimiz zaman ileride biz e, yaratıcılığımızı kullanarak pozisyon üreteceğiz ve gol bulacağımızı düşünüyorum. Galatasaray maçına da bakış açımız bu şekilde.